<laughs> Benimle sevgili olmak için üç kural. bir. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. iki. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. <laughs>